Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Outlast çekeceğiz. Tabii ki de açılırsa yarım saatten beri uğraşıyoruz. Yanımda kuzenim Ege var. Ee, karanlık. Saat şu an kaç? on bir buçuk, hatta on bir otuz bir. Ne kadar cenabetsek artık ne, neyse. Ee, daha fazla istiyorsanız Outlast dördüncü bölümü daha fazla istiyorsanız like atın. Özellikle de oy, oyun kralı oyun zamanı Batuhan Özel kanallarıma abone olmayı unutmayın. üç tane kanalım var. Üçünü de kendim idare ediyorum ben. İdare ediyorum. Hadi başlayalım hadi.
Oğlum webcam çıkmıyor lan.
Nasıl çıkmıyor? Bak. Mis gibi çıkıyoruz oğlum.
Oğlum burada çıkıyoruz. Bak, oyuna gir bak.
Ee?
Buradan gir bak. Şimdi büyük ekran yap bak. Bak. Bak.
Ne?
Oğlum bak facecam.
Öyle yok yalnız. Ha. Öyle bir şey yok.
Ha.
Yanlış anladı arkadaşlar kuzenim. Öyle bir şey yok. Dur. Öyle sen nasıl anladın ya? Öyle olmaz oğlum. O zaman ben oynayayım. Bak Ege şurada bir yerde kalmıştı. Sen biliyor musun?
Ne?
Bu oyunu.
Yani.
Biliyor musun?
Evet.
O zaman sen sıçmazsın ki altına.
Pencere. Tabii söylemiyorum. Aa.
Allah!
Pencereden.
Allah!
Pencere pencere pencere. Hangi pencere?
Selamın aleyki. Vallahi bir şey yapmıyorlar gençler. Ben şunu... Ay kalbim. Oyun duşlardan geçerek çıktı. O açık yerde, o açık yerden geçebilir miyiz ki? Dur deneyeceğim onu. Orada
Hızlı gidersek bence geçebiliriz ya.
o şey, hayır hayır öyle demiyorum. Bir tane pencere vardı oradan mı? Bak şurada.
Hı?
Allah! Tanrım yok oldu. Oo. Buradan mı gideceğiz?
Hayır.
Sen söyleme, sen biliyorsun.
Söyleyeyim. Cam var.
Neyse. Oha geliyor galiba ye.
Gördüm gördüm.
Geliyor. Böyle ölmeden önce.
Koş koş. Koş. Kaç kaç kaç.
Hadi bay bay abim. Abim bay bay. Buradan mı Ege?
Bilmiyorum. Oğlum yine mi buraya geldik?
Kan izini takip et diyordu galiba. E ne yapacağız?
Göreve baksana. Bak.
Okudum bile falan. Ege nereden bakılıyordu? Ege nereden bakılıyordu?
Oğlum sen biliyorsun lan.
Ben bilmiyorum. Ay anam. Bismillah, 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 bismillah.
Lan.
Buradan mı gideceğiz? Biri geliyor Ege. Ee, kanalize buradan gidiyor. Burası açılacak bence. Allah! Kurtula kal. Oh açıldı.
Botan kaç, botan kaç. Arkaya bak, arkaya bak. Lan!
Onu kıramaz.
Kırıyor. Koş.
Allah.
Oğlum şeyden kaçacaksın. Hayır ondan kaçılmıyor. Oğlum şey var ya.
Kapı mı kapı mı?
Ha bak yukarıda yukarıda.
Var. Anam.
Kaç kaç. Ay tamam tamam tamam. Oh.
Oğlum ne yapıyorsun elini götünü?
İçim rahatladı lan.
Göt. Yok.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ödümü kabarttı. Oğlum hala. Anam. Kaç kaç.
Allah bir kod öldüm.
Çabuk kaç kaç kaç.
Yanıyorum abi. Oh öldük. Bir yerimiz kırıldı.
Bacağımız falan. Ben buraları niye çizdim? Anam.
Ay.
İçim titredi lan.
Şimdi alternatif.
Anam.
Ege nereden geliyor bu göt? Nerede lan?
Lan. Ne siz konuşuyorum lan ben?
Çık lan.
Aman tövbe tövbe. Allah'ım.
Götümüze dayayacak şimdi. O adam neredeyse?
Kaç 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 kaç.
Yetişemez ki oğlum bu yavaş koşan gillerde. Hadi oğlum. Ben dedim oğlum.
Ya oğlum yürüme lan.
Yürümüyorum, koşuyorum. Uçtum. Ananı. Ah!
Yaklaştı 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 yaklaştı.
Geliyor galiba.
Geliyor oğlum.
Ben neyse geçeyim de. Tamam, buradan geçemez. Oh, kurtulduk lan.
Ya. Korkma buradan. Sonunda adam çıkacak.
Niye söylüyorsun ya?
Korkma diye.
Oğlum bu oyunun amacı korkmak. Söyleme, söyleme.
Tamam.
Oo, kafası kopan adam.
Hani orada
Ananı
o bir şey yapmıyor. O, o bir şey yapmıyor.
sokarım bacağına.
Hı hı.
Hii, yanlışlıkla kilitlemiştim. Buradan. Araya. Götüm oldu. Öl. İt. Nerede lan o? Allah. Gerizekalı.
Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim burada. E git be. Konuşamıyorum arkadaşlar korkudan.
Sen nasıl bilgisayarı kırıyordun? Hani o büyük o, o
Ne diyorsun oğlum ya?
yok bir şey. Hani bilgisayarı
Oğlum sus Allah aşkına, Outlast oynuyoruz. Senin dediğin şeye bak. Zaten yarım saatten beri geçemiyorum.
nasıl?
Ege sen niye geç tepki veriyorsun lan öyle?
Nasıl yani?
Bildiğin geç. Geç tepki verdim. Şimdi.
Müzik.
Yukarı o zaman. Hadi yukarı.
Onun tövbe tövbe.
Bu takışıyor galiba. Annenin.
Onun onun.
Helal be reis.
Ha.
Bir şey yapar mı bu?
Bilmiyorum, korkuyor yani. Yok lan. Onun tövbe.
Tüm bu şeylere iman ettiğimiz için helak olmaya mahkumuz.
Ne diyorsun ya?
Buradan herhalde kanalize. Allah! Şimdi kanlı yol mu? Ben tabii ki de bu yolu seçeceğim. Oh oh.
Galiba Walrider gelecek.
Ben olsam ben de kaçırırım acaba ne diyeyim yani. Ne yalan. Buradan.
Yani başka yol yok olma. Ya şurayı hiç sevmiyorum ya. Kanalizasyona çıkıyor sonra. Tamam.
Yalnız ben dokunmuyorum.
Dur S C'ye bas.
He. Bakalım bizi bir yere. Kanalizasyonu açılmanın bir yolunu bulacakmışız. Şimdi Ege.
Ben Vana falan filan biliyordum ama.
Ben de bana diyebiliyorum.
Sonra tamam sonra.
Bu yol kapalıymış. Buradan gitmeyeceğiz, tamam mı?
Gördüm orada kırık var Batu. Sağa git hadi.
Oradan geldik ya zaten.
Oradan mı girdik lan? Hı.
Evet Ege. O kadar mal olma Ege. Ben burayı biliyorum. Çok iğrenç bir yer burası var ya. Allah.
O neydi kız?
Ghost Rider mıydı? Neydi lan onun?
Lowrider mı? Bak gene.
Ha o.
Bu niye? İkide bir de bir.
S C.
Ege. Burası labirent gibi. Buradan çıkamıyorum. Tamam, kısa yolu.
Bu burayı hatırladım ben. Galiba çıkın şuradan.
Hı? Bu anıları takip edeceğiz. Yani. İlk önce ben bunu takip edeceğim. Edemiyormuş.
Buradan ben... Bence merdivenden in. Merdivenden in lan.
Bay bay hacı baba. Seninle mi uğraşacağım ya?
Şunların koşmalarını var ya hiç sevmiyorum.
Abi dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya. Çok sinir oluyorum şuraya. Aha bulduk. Kapat şu kapıyı. Şöyle bir.
Bence aşağıda.
Sıçacağım o adama şimdi sinirim.
Dur dur çıkma lan. Bir geçsin.
Onun gittiği yere gideceğiz Ege.
Biliyor musun?
Biliyorum. O her zaman bizi çıkışa götürür. Çünkü bu bir mal.
Anam.
Dur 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 dur.
Ayak sesini duydum.
Yedik Ege.
Anam. Tövbe tövbe.
Çekil lan. Üç.
Koş koş koş.
Abi strese geliyormuş şu adam böyle gelince ya. Başım
Geldiğimiz yermiş.
Ya. Yapma ya. Ay, tövbe tövbe.
Yine korkuyorum. Süt olma lan.
Ay, kork.
Allah bir tane vanayı açmıştık o kadar ya. on altı dakika olmuş ve hala ilerleyemedik. Lanet olsun.
Ay.
Ya yanının ya. Çok gıcık oluyorum şuraya.
Dur.
Ya come on, senden korkan senin gibi olsun it. Kapat şu kapıyı.
Çabuk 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 çabuk. Şey var mı?
Dolap yok ki Ege. Uf, kaçtık.
Allah.
Çok güzel götümüzü yırttık.
Tamam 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 tamam. Kaç kaç kaç.
Lan bir bok göremiyorum. Lan Ege bok yedik.
Küçük adam oradan geliyor lan.
Oradan mı geliyor? What? Ananın.
İşte. Orada alttan giriş var bir acaba.
Yok oradan değil, bak buradan.
Ha, sakin ol.
İnşallah.
Lan gir. Tamam.
Allah Ege ne, ne bağırıyorsun ya? Hı, ikinci vanayı da bulduk. Çok güzel. Yes be.
Oh. Kaydediliyor bir de. Allah'ım sen bana şifa.
Ananın şimdi merdivene mi gideceğim ben bir de? Oyun bildiğin. Gene buradan gidelim.
Bence.
Ege. E S C'yi al. Za. Bak oradan Ege dümdüz gittiğimizde.
Tamam.
Ya ah be ya.
Su sesi çıkarmıyor. Duymasın. Duydu işte. Duydu.
Hadi.
Koş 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 koş.
Alt kavşak hadi. Tam bir kavşak ya. Atla. Za.
Tamam.
Tamam, burayı bitirelim, sonra videonun da sonuna gelelim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ee, daha fazla istiyorsanız böyle Outlast bölümünden videolarımıza like at atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.